Ali Hoca ile Fizik Saatinde kısa öz konu anlatımına, pratik soru çözümüne hoş geldiniz. Bu videoda indüksiyon konusuyla ilgili kısa bir değinme yaptıktan sonra öz indüksiyon, Lorentz kuvvetinden bahsedeceğiz ve indüksiyon, öz indüksiyon konusunu bitirmiş olacağız. Bu konuyla ilgili son videomuz. Tel çerçeve sabit V hızıyla şekilde görüldüğü gibi bakın manyetik alana giriyor. Manyetik alana girerken tel çerçeveden geçen akı bakın düzgün bir şekilde artar. Düzgün şekilde artınca tabii ki bunda bir indüksiyon E M K'sı olacaktır. İndüksiyon E M K'sı eksi Lenz kanunundan geliyor. Birim zamandaki akı değişimi. Akı değişim hızı sabit olduğu için indüksiyon E M K'sı sabit. Bu doğrunun bakın eğimi, bu doğrunun eğiminin tersi bize indüksiyon E M K'sını verecek. Bu doğrunun eğimi pozitif. Eksi işaretinden dolayı burası bakın eksi E M K oluyor. Bu iç kısımda hareket ederken akı değişmediğinden dolayı, akı bakın var ama değişmiyor. Değişmediğinden dolayı E M K oluşmuyor. Çıkarken ise akı azalıyor. Akı azaldığı için bu doğrunun eğimi negatif. Formüldeki eksiden dolayı da indüksiyon E M K'mız ne oluyor? Pozitif olmuş oluyor. Şimdi gelelim Lenz kuvvetine. Şimdi bu manyetik alana girerken ters yönlü bir Lenz kuvveti oluşacak bakın. Eksi F. Yani e, hareket bu tarafa doğru, Lenz kuvveti eksi X yönünde. Çıkarken de bakın yine eksi X yönünde. Çünkü e, kendini oluşturacak sebebe karşı koyacak şekildedir. Bu manyetik alana giriyorsa girmemesi için eksi X yönünde olmalı. Bu manyetik alandan çıkıyor. Çıkıyorken engelleyebilmek için ne olmalı? Eksi X yönünde olmalıdır. Tabii bu tarafı artı X kabul edersek bakın. İkisinde de Lenz kuvveti eksi X yönünde. Şimdi burayı ele alalım. Burada şurası e, pil mantığıyla hareket edebiliriz. Ya da e, şöyle arkadaşlar pil mantığıyla hareket edelim. Burası V bakın hıza paralel olduğu için pil olamaz. Burası hıza paralel olduğu için pil olamaz. Burası manyetik alanda olmadığı için pil olamaz. Pil olacak kısım sadece ve sadece burası. Yani K L kısmı. Şimdi manyetik alan içeriye doğru olduğuna göre dört parmak manyetik alan, baş parmak hız K artı kutuplanacaktır. Burası eksi kutuplanacaktır. Şimdi bunun anlamı şu. Burada böyle bir pil varmış gibi düşüneceksiniz. Burada şöyle bir pil varmış gibi düşüneceksiniz. Artı kutuptan çıktı. Devreyi bu şekilde indüksiyon akımı dolaştı. Şimdi baş parmak akım yönünde. Şu tel için, K L tel için baş parmak akım yönünde. Dört parmak manyetik alan, avuç içi Lenz kuvvetinin yönünü gösterdi bakın. F lens diyelim. Lenz kuvveti. Şimdi çıkarken ise pil olacak kısım, uzatmayalım arkadaşlar, bu kısımdır. Yani X, Y kısmı diyelim. Pil olacak kısım. Neden? Burası hıza paralel olduğu için pil olamaz. Burası hıza paralel olduğu için pil olamaz. Şu kısımda manyetik alanda olmadığı için pil olamaz. Yine hız, dört parmak manyetik alan, avuç içi Artı e, yönünü gösterdiği için X artı kutuplanacak, Y eksi kutuplanacak. Yani burada bu şekilde bir pil varmış gibi düşüneceksiniz şöyle. Buradan çıktı, artı kutuptan çıktı. Devreyi ne yaptı? Şu şekilde akım dolaştı. Zaten şunu demiştik. Eğer bir manyetik alana giren bir cisme saat yönünün tersinde indüksiyon akımı dolanıyorsa o zaman çıkarken de saat yönünde bir indüksiyon akımı dolanacak demiştik. Tamam. Güzel. Şimdi buradaki Lenz kuvvetinin yönünü gösterecek olursak, evet, akım yani devreyi dolaşan akım I, I, baş parmak, dört parmak manyetik alan, Lenz kuvvetinin yönü avuç içi yönü. Yani buna etkiyen Lenz kuvveti bakın bu tarafa doğru. Her ikisi yön, her ikisinde de gördüğünüz gibi eksi x yönündedir. Burayı unutmayalım arkadaşlar. Evet, birim zamandaki manyetik akı değişimi hızına biz ne diyoruz? İndüksiyon E M K'sı diyoruz. Bu indüksiyon E M K'sının oluşturduğu akıma da evet indüksiyon akımı diyoruz. İndüksiyon E M K'sı volt, akım da amper. Akı birimi Weber. Evet, akı birimi Weber. Weber bölü saniye volta denktir diyoruz. Lorentz kuvveti. Lorentz kuvveti deyince arkadaşlar elektrik ve manyetik alanın iç içe olduğu bir bölgede, iç içe olduğu bir bölgede bulunan yüklü bir cisme hem elektriksel hem de manyetik kuvvet ne yapar? Etki eder. Bu kuvvetlerin bileşkesine Lorentz kuvveti denir. Lorentz kuvvetini e, vektörel toplama olarak ifade ediyoruz. Unutmayalım. Şimdi burada elektriksel alan vektörel bir büyüklük. Şu yorumları yapmamız gerekiyor. Elektriksel kuvvet için konuşacak olursak, elektriksel kuvvet için konuşacak olursak, elektriksel kuvvet artı Q yüklü cisme elektriksel alanla aynı yönlü, eksi Q yüklü cisme de elektriksel alanla zıt yönlü, ama bunlar elektriksel kuvvet e, elektriksel alana ne olur? Paralel olur. Yalnız manyetik kuvvet için ise fındıklı bisküvisin. Fındıklı bisküvisin. Burada dikkat edecek olursak manyetik alan ne olması gerekiyor? Hıza dik olması gerekiyor. Vektörel çarpım yapılıyor arkadaşlar. Sağ el kuralıyla bulunuyor. Sağ el kuralında hız, dört parmak manyetik alan avuç içi artı yüklere, avuç dışı eksi yüklere etkiyen kuvvet idi. Yani burada hız ile manyetik alan birbirine dik olmalıdır. Birincisi. İkincisi, elektriksel kuvvet yüklü parçacığın hızından bağımsızdır. Elektriksel kuvvet yüklü cismin, evet. Neden? Elektriksel kuvvet eşittir Q çarpı E. Burada E yerine yazdığımız zaman evet, kayınvalide bölü damat şeklinde demiştik. Gördüğünüz gibi bu volt, voltaj arkadaşlar. Yani şu levhalara uygulanan değil mi? Artı eksi. Evet, şu e, artı levha.
Şu da eksi levha. Artı levhadan eksi levhaya doğru bir düzgün elektriksel alan oluyordu. D de şu levhalar arasındaki mesafe. Ee, manyetik kuvvette ise arkadaşlar dikkat, dik olması gerekiyor. Yani bu hıza bağımlı. Hızın bir de dik olması gerekiyor. Eğer hız e, manyetik alana paralel ise ona bir manyetik kuvvet, manyetik kuvvet etki etmez. Bir de iş yapar iş yapmaz mantığı var. Buradaki elektriksel alandaki yüklü cisim e, elektriksel kuvvet ile yol birbirine paralel olduğu için iş yapar. Yani e, elektriksel alana bırakılan bir cisim üzerinde iş yapar. E, dolayısıyla enerjisini değiştirir. Bu ise manyetik alana giren yüklü parçacık düzgün çembersel hareket yapar. Cisim düzgün çembersel hareket yaptığı için hızın büyüklüğü değişmez. Daima hız e, yola dik olduğundan iş yapmaz. Bunları unutmayalım, karıştırmayalım. Evet. Şimdi bunlarla ilgili şu yorumları da yapmak istiyorum. Cep telefonu mesela örnek günlük hayatta cep telefonu kulağımıza yaklaştırınca ekranı niye kararır diye bir soru sorsam hemen şu cevabı verirsiniz. Telefonun içindeki sensörler var. Bu sensörler algılıyor ve yaklaştığı zaman, bize yaklaştırdığımız zaman, kulağımıza yaklaştırdığımız zaman ekranı bu sensörler kapatıyor. Karartıyor yani. Demek ki o zaman e, Lorentz kuvveti yapımında arkadaşlar sensörlerin, değil mi? Sensörler ne işe yarıyor? E, cismin pozisyonunu, uzaklığını veya dönüşünü algılayan şeylere biz sensör diyoruz. Sensörlerin yapımında kullanılıyor. Sıvı akış sensörü, basınç sensörü, elektrik akımı sensörü, G P S sisteminde falan bunlar da Lorentz kuvveti kullanılıyor arkadaşlar. Sensörlerin yapımında. Bir de pozitif veya negatif yüklerin ayırmada Lorentz kuvvetinden yararlanıyoruz. Örneğin düzgün elektrik alanın artı x yönünde olduğu bir bölgede yüklü bir parçacık. Ben ayırdım artı Q ve eksi Q arkadaşlar, biliyorsunuz artı Q'ya avuç içi manyetik kuvvet değil mi? Onları söylemiştik biraz önce. Eksi Q'ya da avuç dışı manyetik kuvvet etki ediyordu. Bu bölgedeki evet V hızıyla fırlatılmış bu artı Y yönünde. Hemen şöyle V hızlarını da gösterelim. Bu bölgede düzgün manyetik alanın eksi Z. Ne demek eksi Z yönünde? Evet, manyetik alan demek ki çarpı şeklindeymiş. Bu bölgede çarpı şeklinde bir manyetik alan varmış. Yoluna nasıl devam eder? Bakalım şimdi. Bu cisme etkiyen e, elektriksel kuvvet artı Q olduğu zaman elektriksel alanla paralel aynı yönlü oluyordu. Evet, tamam bu. Pekala. Şimdi gelelim manyetik kuvvete. Hız. Evet, hız. Dört parmak manyetik alan. Manyetik alan çünkü Sayfa düzlemine dik, içeriye doğrumuş. Eksi Z yönünde demek bu demektir. Hız, dört parmak manyetik alan, avuç içi. Evet, manyetik kuvvetin yönünü gösterecek. F manyetik. Eğer manyetik kuvvet büyükse, F manyetik kuvvet büyükse elektriksel kuvvetten cisim ne yapar? Şöyle hareket eder. Eğer x'i eşitse sapmadan yoluna devam eder. Eğer elektriksel kuvvet büyükse o zaman elektriksel kuvvet yönünde hareket eder. Şimdi eğer x'i eşit ise sapmadan yoluna devam edecek. Sapmadan bu şekilde devam edecek. O zaman x'in eşit olduğu durumda fındıklı bisküvi dik olduğu için açıya gerek yok. Q çarpı E eşit olduğu durumu alalım. O zaman ne olur? Demek ki B çarpı V eşitmiş E'ye. Böyle bir bağıntı varmış demek. Negatif yüklü cisim için konuşacak olursak elektriksel kuvvet elektriksel alana paralel ama elektriksel alana zıt yönlü olacak. Bu şekilde. Manyetik kuvvete gelince dört parmak manyetik alan, baş parmak hız, avuç dışı manyetik kuvvetin yönünü gösterecek. Manyetik kuvvet. Evet. Burada eğer manyetik kuvvet büyükse cisim şu şekilde sapar. Eğer eşitse sapmadan yoluna devam eder bu kuvvetler. Eğer elektriksel kuvvet büyükse evet o zaman bu şekilde yoluna devam eder. Görüldüğü gibi bakın eğer diyelim ki elektriksel kuvvet büyük olduğunu düşünelim. O zaman bak bu sağ tarafa doğru saparken bu sol tarafa doğru saparak e, artı eksi yükler ne yapılmış olacak? Ayrılmış olacaktır. Gelelim öz indüksiyon elektromotor kuvvetine. Devredeki akım. Burada dikkat edeceğimiz şey şu. Akım. Devredeki akım değişimi. Eğer devrede akım değişimi varsa öz indüksiyondan söz edeceğiz. Devredeki akım değişimini engellemeye çalışan E M K'ya öz indüksiyon E M K'sı, oluşturduğu akıma da öz indüksiyon akımı denir. Öz indüksiyon E M K'sı o da epsilonla gösteriliyor. Birimi volt. Birimi volt. Devrenin kendi içinde yani özünde kendi içinde oluşturduğu bir E M K'dır. Bunu unutmuyoruz. Devrenin kendi içinde oluşturduğu bir E M K. Öz indüksiyon E M K'sı akım değişim hızıyla orantılıdır. Yani birim zamandaki akım, akım değişimi. İndüksiyon ise indüksiyon ise indüksiyon E M K'sı ise neydi? O da Lenz kanununa uyuyordu. İkisi de bakın eksi işaretlerini görünce Lenz kanununu hatırlayacağız. Birim zamandaki akı değişim arkadaşlar, akı değişiminden kaynaklanır. İndüksiyon indüklenen yani etkilenen devrede oluşurken öz indüksiyon kendisinde oluşacak. Şimdi gelelim şuraya L'ye.
Akım amper, zaman saniye, öz indüksiyon katsayısı L, Standart International dediğimiz uluslararası birim sisteminde L'nin birimi Henry'dir. Öz indüksiyon katsayısının birimi Henry'dir. Akım makarasına ait özelliklerden kaynaklanan bir sabittir. Eksi işareti Lenz yasasından gelir. Daha önce söylemiştik indüksiyonla ilgili. Tekrar hatırlatalım. İndüksiyon elektromotor kuvveti kendini oluşturan etkiye karşı koyacak yönde olur. Yani akıyı değiştiren etkiye karşı koyacak şekilde olur indüksiyonda. Burada ise öz indüksiyon elektromotor kuvveti kendini oluşturan etkiye karşı koyacak yönde olur. Şöyle diyebiliriz. Öz indüksiyon E M Y K'sı akımı değiştiren etkiye karşı koyacak yönde olur. Bakın. Öz indüksiyon deyince akımı değiştiren etki. Hemen değil mi? Akımı değiştiren etki. İndüksiyon deyince akıyı değiştiren etki. Bilgisayar monitörü kapatılınca monitörün devrelerindeki bobinlerin tepkisiyle öz indüksiyon akımı oluşması sonucu kapama tuşu bir süre sonra söner. Bakın bu, bunun sebebi öz indüksiyon arkadaşlar. Şimdi şurada bakın kısa kısa anlattım. Devredeki akım artarsa öz indüksiyon bunu ne yapacak? Azaltacak yönde olacak. Yani ters yönde. Öz indüksiyon bakın bu şekilde olur. Devrede akım sabit ise I öz indüksiyon ne yapmaz? Olmaz. Sıfır. Devredeki akım azalırsa demek ki o zaman öz indüksiyon azalmasını engellemesi için aynı yönlü ne yapacaktır? Akımla aynı yönlü olacaktır. Örneklerimize başlıyoruz. K akım makarasındaki K akım makarası, L akım makarası. K akım makarasındaki S anahtarı kapatılırken S anahtarını kapattım. Bakın açık durumdayken devrede K'dan akım geçmez. Kapatırken devreden akım geçecek. Belli bir süre sonra akım artık sabitlenecek. Yani devreden geçen akım burası artı olduğu için burası eksi olduğu için şu yönde devreden geçen akım artmaya başlayacak. Devreden geçen akım artması, evet, anahtarı kapatılırken arkadaşlar bakın. Anahtar kapatırken. Bu şekilde devreden bir akım geçmeye başlayacak. Şu şekilde bir akım geçmeye başlayacak. Bu akım artıyor mu? Akım artıyor mu? Bakın buradan arttığını görebiliyoruz. Tamam. O zaman akıma ters olması için şöyle değil mi? İki yönünde öz indüksiyon akım oluşacak. Kapatılırken K akım makarasında meydana gelen öz indüksiyon iki yönünde olur. Şimdi gelelim. Tamam. Kapalı durumda iken arkadaşlar oluşur mu? Kesinlikle K akım makarasında anahtar kapatılırken oluşacak ama kapalı durumdayken birim zamandaki birim zamandaki akım değişmediği için evet öz indüksiyon ne yapmayacaktır? Oluşmayacaktır. Akım değişirken oluşacaktır. Burada I öz oluşmaz. Sıfır. Pekala açılırken ise tam tersi. O zaman kapatılırken iki yönünde, K'da iki yönünde ise açılırken burası açılıyor.
S açılıyor arkadaşlar. Burada S kapatılıyor. Burada S kapalı. Kapalı. Yani şu şekilde. Devredeki akım sabit. Burada I öz oluşmaz. S açılırken o zaman e, bir yönünde oluşacaktır. Zaten dikkat, e, anahtar kapatılırken iki yönünde öz indüksiyon oluşmuşsa anahtar açılırken de bir yönde oluşacaktır. Neden? Anahtar açılırken devredeki akım azaldığından dolayı akımla aynı yönde bir öz indüksiyon oluşacaktır. Gelelim şimdi. S anahtarı kapatılırken bize bir soru daha yöneltilmiş. Burada ne oluşacaktır? L'de indüksiyon oluşacaktır. Çünkü L indüks, indüklenen bobin, yani etkilenen bobindir. Dolayısıyla L'de akı değişim hızına göre, birim zamandaki akı değişimine göre indüksiyon oluşacaktır. Anahtar kapatılırken ellerimi dört parmak yönünde tuttum. Buradan şöyle artan bir B var mı? Yani burada bir N, burada bir S oluşacak mı? Şimdi bunu şöyle düşünebiliriz. Buradaki N arttıkça bunun üzerindeki etkisi artar mı? Artar. Yani sanki bunu yaklaştırmış gibi düşünebilirsiniz. Bu yaklaşınca yaklaşmaması için S üstü ya da şu, bu tarafa doğru B artıyor ise bakın böyle bir B üstü değil mi? Oluşacaktır. Akı değişimi, akı değişimi nasıl yapabiliyorum? B'yi değiştirerek, A'yı değiştirerek ya da çevirerek. Akıyı değil, değil mi? Öyle şekilde. Normal yapılan açıyı değiştirerek. Şimdi şöyle düşünebilirim demiştim. Bir, buradaki N artacak, anahtar kapatılınca N artacak. N artınca buna yaklaştırmış gibi düşünün. Burayı en üstü şeklinde düşünebilirsiniz. En üstünden çıkacak şekildeydi değil mi? Baş parmağımız. Yani B üstü. Tamam. O şekilde. Ya da buradaki B artıyorsa ona ters bir B üstü oluşacak. Şimdi böyle bir B üstü varsa B üstünden çıkacak şekilde dört parmağımızı tutunca dört parmağımın yönü bana indüksiyon akımının yönünü bana söyleyecek. İndüksiyon akımı görüldüğü gibi bu yönde olacakmış. Yani iki yönünde oluşacakmış. O zaman anahtarımız açılırken de indüksiyon akımı bir yönünde oluşacaktır L'de. Şekildeki K akım makarasındaki reostanın sürgüsü artı X yönünde kaydırılırken. Gelelim şöyle. Şimdi burada bir manyetik alan oluşuyor mu? Oluşuyor. Bu manyetik alan neydi? B eşittir dört K I P N bölü L. L dediğimiz şurası. L dediğimiz şurası. Tabii K için söylüyoruz. Bu K'nın sarım sayısı. Bu da K'nın o uzunluk. Şimdi reosta sürgüsü bu tarafa doğru giderken şuradaki direnç, devredeki şu direnç artıyor mu? Bakın buradayken tabii bu kadar değil mi? Artıyor. O zaman I eşittir. I eşittir B bölü R'den. R arttığı zaman I azalır mı? Azalır. O zaman I azalınca buradaki manyetik alan azalır mı? Azalır. Şimdi gelelim. Buradaki akım.
Gelelim o zaman. Buradaki akım azalıyorsa bu şekilde bir devrenin akımı var. Bu devre akımı. Devre akımı. Devre akımı azalırken ne olacaktı? Aynı yönlü bir evet indüksiyon akımı oluşacaktı. Buna bir yönü dersem K akım makarasında meydana gelen öz indüksiyon bir yönündedir dedik. Buraya da iki yönü diye yapıştıralım. Tamam. Şimdi gelelim. L akım makarasındaki meydana gelen indüksiyon. Bu indüklenen yani etkilenen olduğu için burada da indüksiyon oluşacaktır. Burada da indüksiyon oluşacaktır. Geliyoruz. Burada anahtarı kapattığımız zaman şu yönde bir şey pardon reosta sürgüsü hareket etmeden de bu yöndeydi. Hareket edince de zaten bu yönde. Bu yöndeki akım azalıyor. Tamam. Tuttuk şöyle parmağımızı. Akım geldi. Tuttuk. Akımın dolanma yönünde. Baş parmağımız buradan çıkacak şekilde olduğuna göre şöyle bir B var. Ama bu B ne yapıyor? Azalıyor. Azaldığı için B üstünü ne yapıyorum? Aynı yönde tutuyorum. Ya da şöyle düşünün. Burası N, burası S elektromıknatıs. Bu uzaklaştığı zaman bunun üstündeki etki azaldığı için burasını S üstü gibi, burasını da N üstü gibi düşünebilirsiniz. N S'yi çeksin ki bunun etkisi azalmasın, yani uzaklaşmaması gibi düşünebilirsiniz. Tamam. Ya da bu şekilde manyetik alan azaldığı için aynı yönlü manyetik alan tutuyorum. Tuttum B üstü. Evet, dört parmağım bana akımın dolanma yönünü söylüyor. Akımın dolanma yönü de dört parmağımın söylediği gibi olacakmış. Şöyle olduğuna göre. Şimdi en son şu bakın tel şuradan bana hop. Şu yönde bir indüksiyon akımının oluştuğunu, I yönünde şu yönde oluştuğunu söylüyor. Şimdi gelelim. Reosta sürgüsü eksi x yönünde kaydırılırken de bunların tersini söyleyeceğim. K akım makarasındaki öz indüksiyon iki yönünde oluşacaktır. L akım makarasında meydana gelen indüksiyon akımı da önce bir yönünde oluşuyormuş. Demek ki ters hareket ettiği zaman iki yönünde meydana gelecektir arkadaşlar. Şekildeki akım makarası devresindeki sürgü ok yönünde hareket ettirilirken devrede oluşacak öz indüksiyon akımı için ne söylenebilir? Bu devre bu şekilde bakın olduğu zaman şuradaki direnci kullanıyor. Ben bunu bu tarafa doğru getirdiğim zaman reosta sürgüsünü devredeki direnç ne yapıyormuş? Artıyormuş. I eşittir. Devrenin voltajı V sabit. Direnç artınca devredeki akım ne olur? Azalır. Devre akımı şu. Devre akımı azalır. Şimdi şuradaki şu devre akımı I devre. Şimdi Buradaki K devresindeki reostat sürgüsü ok yönünde çekilirken K devresindeki I akım şiddeti azalır. Devrenin direnci arttığı için. I akımı ile aynı yönlü aynı yönlü yani I öz de yani öz indüksiyon akımı da aynı yönlü oluşur. Bunu cevapladık. L devresine gelince. L devresi için manyetik alanla ilgili de konuşmam lazım. dört K I P N tabii K'nın bölü L. K'nın şu L dediğimiz şu kısım. L uzunluğu şurası oluyor. Tamam. I azalınca B azalacağı için B azalacak. Pekala. Şimdi önce bir şöyle yapalım. Akım yönü, dolaşma yönü şu. Onu çizdim. Akımın dolaşma yönü. Dolaştık bu şekilde. Dört parmağım tuttum. Şurada N, burası S. Yani şuradan şöyle bir manyetik alan oluşacak. Bu manyetik alan şu şekilde değil mi? Şu şekilde. Pekala, buradaki manyetik alan bu şekilde oldu. Şimdi bu manyetik alan azaldığı için azaldığı için bakın L'nin üzerindeki manyetik etki de aynı yönlü olacak. B üstü de böyle olacak. L için. Yani konuşacak olursak. Onu da bu şekilde tutacağım. Dört parmağım B üstünde olunca şöyle arkadaşlar. Şimdi burayı ne yapmam lazım? B üstünü aynı yönde tutuyorum. Dört parmağım bana, dört parmağım bana ee, bak B üstü baş parmak. Dört parmağım bana L'deki akımın dolanma yönünü söyleyecek. O zaman şu şekilde akımın dolanma yönü. O zaman akım bu şekilde dolanıyor ise evet, demek ki şu bir yönü diyelim ona da. L devresinde bir yönünde indüksiyon akımı oluşur diyoruz. Videolarımın devamı için Fizik Saati'ne abone olup like atmayı unutmayınız. Başarılar dilerim.